Şu anda otobüsümüzden indik ve Busan'daki Türk şehitliğine geldik. Ne zaman gelirsem geleyim muhakkak Busan'a, Güney Kore'ye şehitlerimizi ziyaret etmeden kesinlikle buradan ayrılmıyorum. Bundan da bahsetmek isterim. Çok önemli bir yer burası. Hem biz Türkler için hem Güney Koreliler için çok önem arz eden, çok özel bir yer. Düşünün, şimdi ülkemizden 8 bin kilometre uzaklıkta kahraman mehmetçiklerimizin yattığı şehitlikteyiz. Şehitliğe girmiş bulunuyoruz. Şehitliğe girdiğimiz zaman çok büyük bir alan burası. Yaklaşık 15 hektarlık yemyeşil, çok iyi bakılan, çok iyi korunan. Şimdi ilk olarak bir bilgilendirme ofisi var. Bu ofiste savaşla ilgili bilgiler, belgeler, görüntüler yer alıyor. Öncelikle burayı ziyaret edeceğiz. Burada Güney Kore'nin tarihini ve savaşını anlatan çok özel ve detaylı bir belgeseli izliyoruz. Ve bu belgeselden sonra da şehitlik alanına geçiyoruz. Biz Türkler için önemli olduğu kadar Güney Koreliler için de çok önemli burası. Ve muhakkak Güney Kore'ye gelenler, bu sana gelenler, bu şehitliği ziyaret etmeden Türkler kesinlikle buradan ayrılmıyorlar. Çünkü çok önemli bir şehitlik. Şu anda Güney Kore'de Busan kentinde ülkemizden binlerce kilometre ötede kahraman Mehmetçiklerimizin şehitliğindeyiz. Evet, Güney Kore'de Busan kentinde binlerce Mehmetçimiz, kahraman askerlerimiz gelmiş ve burada Güney Kore toprakları için savaşmışlar. Güney Korelilerle en ön cephede düşmanlara karşı baş tutmuşlar. 1950-1953 yılları arasında dünyanın en kanlı savaşlarından biri Güney Kore ve Kuzey Kore arasında yaşandı. Aslında Güney Koreliler ve Kuzey Koreliler kardeşler, akrabalar ama ne yazık ki oynanan oyunlarla birlikte Kore yarımadası ikiye bölünüyor. Güney Kore ve Kuzey Kore olmak üzere. Ve akrabalar, kardeşler, eşler, dostlar ortaya çekilen bu sınırla birbirlerini vuruyorlar. Düşman oluyorlar, birbirlerini öldürüyorlar. 1950-1953 yılları arasında Kore Savaşı yaşanıyor. Aslında her ne kadar bu Kuzey Kore Güney Kore Savaşı gibi görünse de Kuzey Kore dünyanın en önemli güçlerini arkasına alarak Güney Kore'ye savaş açıyor başta Çin ve Sovyetler Birliği olmak üzere Kuzey Kore çok büyük teçhizatları ve askeri gücü arkasına alarak Güney Korelilere akrabalarına savaş ilan ediyor. Ve dünyanın en kanlı savaşlarından biri yaşanıyor. Binlerce Koreli bu topraklarda hayatını kaybediyor. Tabi yaşanan bu savaşta Güney Kore'nin çığlıklarına ülkemiz kayıtsız kalmıyor. Her zaman her yerde mazlumun yanında olan ülkemiz. Güney Kore'nin de yanında oluyor ve Güney Kore'ye binlerce askerimiz gönderiliyor. İlk etapta 5000 askerimiz, kahraman Mehmetçiğimiz bu topraklara geliyor. 1950-1953 yılları arasında yaşanan bu savaşta Mehmetçiklerimiz geliyorlar ve Güney Korelilerle gerillalara karşı, düşmanlara karşı savaşıyorlar. 3 yıl içerisinde 15.000 Mehmetçiğimiz geliyor ve Birçok askerimiz bu topraklarda esir düşüyor, kayboluyor. 2000'den fazla gazimiz oluyor. 721 şehit veriyoruz. 462 şehidimizse işte arkamda görmüş olduğunuz bu şehitlikte bulunuyor. Mehmetçiklerimiz burada isimlerini altın harflerle yazdırıyorlar. O kadar çok seviliyorlar ki burada sadece savaş değil, okulları inşa ediyorlar, ilaç yardımında bulunuyorlar, hastaneler yapıyorlar kıyafet yardımında bulunuyorlar ve çok seviliyorlar. İşte bu sebeple burada Türkler kahraman olarak da anılıyor. Hatta bu şehitlik kahramanlar şehitliği olarak da isimlendiriliyor. Türkler bizim kan kardeşimizdir, biz Türkleri çok seviyoruz diyorlar. Ve bu şehitlik her zaman Güney Koreliler tarafından ziyaret ediliyor. Hiçbir zaman bu şehitliği boş bırakmıyorlar ve biz de Güney Kore'ye geldik grubumuzla birlikte. Şimdi bu şehitliği ziyaret edeceğiz. Hatta grubumuzda burada yakınları olanlar da var. Tüm dualarımız bütün şehitlerimiz için. Allah rahmet eylesin. Ruhları şad olsun. Grubumuzdan Zahit Bey'in babası da Kore Savaşı'nda savaşmış. Zahit Bey için çok önemli aslında bulunmuş olduğumuz bu şehitlik. Çünkü babası Güney Kore'ye gelmiş ve Kore Savaşı'nda ...bizzat savaşmış. İşte Eminim bu, ki Zahit Bey size çok anılarını anlatmıştır babanız. Tabii çok. Şimdi burada anlatmak o kadar kolay değil ama... ...boş zamanımız olursa... ...şimdi hissettiklerimi ancak anlatabilirim. Evet, neler hissediyorsunuz? Yani işte bu şehitlerimiz... ...bir şekliyle babamın arkadaşları. Evet. O yaşlarda... ...gelmişler. Babam... ...işte geri dönenler arasında... Evet. ...ama burada... ...bıraktığı arkadaşların hep her zaman... için. Anımsamıştır, anlatmıştır. Tabii çok ayrı manalar, anlamlar olan bir e, o günkü şey, davranış bu. Hı hı. E, babam işte o alınan kararlar, büyüklerimizin aldığı kararlar uyan biri. Bir Vatan ve millet için gelmiş daha sonra gururla dönmüş. Döndükten sonra da e, memleketinde, çevresinde bir kahraman olarak karşılanmış. Bunu, bu. Onu onurlandırmışlar burada çekti acıları yaklaşık işte zannediyorum iki yıla yakın burada kalmış evet. işte bir ay yaşam bir süreyle gelmiş dönüşü o kadar olmuş ama zaferle döndüğü için mutlu döndüğü için de gerekli karşılaş karşılamalarında onu onur etmiştir hı hı. onu yaşamışlar anlatıyor muydu size hani böyle böyle oldu çünkü çok aslında abi siz yani... ...biz anlatımı sonuna geldik biliyorsunuz evet. işte... ...kendisi askerken gelmiş... ...biz hı hı. çok sonraları... ...bütün köyde ve çevre köylerden... Hı hı. ...gruplar halinde merak edenler çok... da fena değildi yaşanmış bir insan olarak... Hı hı. ...anlatmak daha kolay oluyor herhalde ki... ...iyi şeyler anlatırdı. Ne anlatırdı peki? Hatırlıyor musunuz? Yani... ...savaşı anlatırdı ama savaşın daha çok o... ...vahşi tarafını değil de onun önünü arkasını daha çok anlatmayı severdi. Herhalde oralarda o etkilenme vardı. Yani işte gece savaştık şöyle Yani böyle bir şey yok. Yani filmlerde gördüğümüz gibi savaş anlatımı yoktu. İşte mesela savaşın sonunda ertesi günü ne olduğunu anlatırdı. Yani işte arkadaşlarını sayarlar. Karanlık gece insanlar savaşıyor ve sabah olduğunda da eksilen arkadaşları kaç kişi var onu tespit ediyorlar. Daha sonra onların bulunduğu yerlerden onlar buluyorlar. Sonra getiriyorlar arka tarafta defnediyorlar. Tabi etrafta kokmasın diye karşı tarafın askerlerinde ve bunu bizim askerler bizler yaparken onlar müsaade ediyor. Hı hı. Onların da kendi askerlerini toplayıp gömerken de bizimkiler müsaade ettiğini falan anlatırın. Değişik şeylerdi tabi bizim o zamanlar kendi askerlerini topluyorlar. Gece savaşmışlar sabaha kadar ama ertesi gün yani arkadaşları herkese yok. müsaade verilmiş. Tabii arkadaşları müsaade edilmiş kendi arkadaşlarını diyorlar Sonra işte yaralarını sarıyorlar. Arkadaş, yeni arkadaşlıklar ediniyor. Mesela kendisi Adanalı olduğu için eğer bir Adanalı gelmişse o onun için o bir nimettir. Ona sahip çıkmak gibi genel askerlik. Ben şeyde de daha öncesinde iş için gittiğim Seul'de de yine anıtımız vardı. Orayı da ziyaret ettim. Ama şunu isterdim tabii babam hayattayken hmm. burayı ya anlatmak gelmek. veya tabii sağlığı yerinde olursa buraya getirmekti ama tabii o olmadı. Ben babam hayattayken buraya gelemedim. Yani bu bölge imkanlarımız o zaman bu kadar iyi değildi. Rahmet rahmetli olduktan sonra geldim ama ancak kendimize kaldı o anı isterdim ki kendisi de görsün. Çünkü bunu unutamıyor yaşadığı sürece hep hı hı. bu anılar kaldı kafasında, aklında kaldı. Kolay değil sabaha kadar. Savaşın hı. en şiddetli dönemlerinde gelmiş babam. Yani o hı hı. savaşı yaşayanlardan. Daha sonra barış için, barış imzalandıktan hı hı. sonra gelenlerden değil. Babam hı. o ilk savaşı yaşayanlardan. Hayatında Köyden dışarı çıkmamış, ilk defa askerlik için Adana'ya gitmiş. Adana'dan da acem belli olarak Antep'e gidiyor. Trenle, şimdi böyle bir adamı düşünün, dünyanın bir ucuna gittiğini zannediyor. Evet. yani evet. Kendi tabiriyle ta dünyanın ucuna gittim zannediyor. Sonra oradan tekrar alınıyor gemilerle, bir ay geçen bir süre içerisinde evet. buraya geliyor. Ve işte iki yıla yakın, bir yıldan fazla zannediyorum burada kalıyor sonra tekrar dönüyor. İşte bu anıları hiçbir zaman için unutmadı. Unutamadılar evet. zaten. Biz çok teşekkür ediyoruz gerçekten teşekkür duygulandırdık da sizi. Sağ Hakkınızı helal edin. size. Sağ olun, Sağ olun. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. dualarımız şehitlerimizle beraber çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Zahit Bey için çok önemli bir yeri var grubumuzdan. Zahit Bey ailesiyle beraber geldi ve şu anda babasının savaştığı savaş arkadaşlarını burada ziyaret etme şansını yakaladı. Ama grubumuzdan İbrahim amca var. İbrahim amcanın da burada akrabası yatıyor. İbrahim amcanın akrabası da gelmiş. Burada Güney Kore'de savaşmış ve kendisi şu anda burada dua ediyor. Bu savaşta yakınları savaşanlarla bu şehitliği ziyaret etmek çok özel duygular yaşattı bize. İbrahim amca Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Canım. Akrabanız mı vardı sizin? Akrabanız e, babanın amcasının oğlu. Hı hı. Buldunuz mu? E, yok bulamadık. Kabrini. Ya, Peki bulamadık. neler hissediyorsunuz şu anda? Yani gözleriniz doldu. Vallahi tabi buraya gelince farklı burası bir yer. Hı hı. Bir de burada bütün şehitlere çok güzel bir bakım var. Yani hakkını yememişler. Hı hı. Bazı şeyler var hak. Burada bakıyorum bu temizge bu şey. Cenab-ı Allah hepsini mekanlarını cennet eylesin, kabirler nurla doldursun, kabra azabından korusun inşallah. Hepimizin geçmişlerine rahmet olsun yani. Amin. Bu da doğrulanmamak mümkün değil. Teşekkür Te ediyorum Seda de Neler hissettiniz peki? Siz eminim ki dinliyordunuz hikayeleri e, çocukken. E, dinliyorduk ama yani bu kadarını e, şey etmiyordum ben. Anlatır ki ben bu kadar buralarda bu kadar e, şehit verdiğimizi, ve bu kadar da bugüne kadar bu değer içerisinde saklandığını hissedemiyordum. Şimdi burayı görünce daha da doğrulandım şu anda. Şehitlik alanında duygu dolu anlar yaşıyoruz. Kim bilir kimlerin yakınları yatıyor burada. Her zaman mazlum coğrafyaların yanında olan ülkemiz bu savaşta da Güney Kore'nin yardım çığlıklarına sessiz kalmamıştı. Savaşın belgelerle, bilgilerle, resimlerle anlatıldığı müze burası. Hemen bu kısma gelir gelmez, bakın şehitlikle ilgili bilgilerin verildiği resimleri ve bilgileri görüyoruz. Burada yine farklı farklı milletlerin almış olduğu madalyalar ve işte Milli İstihbarat Teşkilatımızın 8 Mayıs 2004 tarihinde buraya verdikleri bakın madalya. Çok özel bir müze burası. Kore Savaşı'nı anlatan çok önemli detaylarla bilgilerin, belgelerin teşhir edildiği, sunulduğu bir müze. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.